Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale videosu çekeceğiz. Tabii ki de şey olacak. Kupa yolu. Royale taktikleri de çekiyoruz. Onu önceki videoya attım. Şimdi destem böyle. Deste öneriniz varsa önerebilirsiniz. Kart değiştirebilirsiniz. Ama şu kartlardan olacak. Bir dakika. Aha da sadece bu kartlar olacak. İçlerinde, destenin içinde bu kartlar olacak. Böyle. Böyle bu, bu şekilde kartlar olacak. Sadece bu kartlar olacak. Şimdi kulübümüze katılabilir katılabilirsiniz. Turkish A R M Y diye. Böyle. Hemen maçımıza başlayalım. Pardon, <laughs> başlayalım. İnşallah yenebiliriz yani. Ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Başlayalım. Ay, en gıcık olduğum karakter cadı, cadı, cadı. Ay, o deme. Witch. Cadı. Bu kartın witch cadıyla gıcık gıcık şeyler yapmak istiyorum. E, okçular da korkutuyor. Güzel gidiyoruz. Birazcık da olsa, şuraya ıcık da olsa vurduk. Sonuçta ben buna ne yaptım? Tabii ki de minyon. Mecburum. Böyle iki vurdu, o da çok vurdu ya. Bayağı vurdu hem de. Ay, sarmış kıttığını. Ay, pardon, küfür ettiğim için özür dilerim. Küfürlü videolar çekmeyi umuyorum da böyle bir şerefsizlik olamaz. Ya ben var ya ben. Gıcık aldım. Gıcık aldım. Cadı. Anam bana bir şeyler oluyor. Anam, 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 anam babam. Anam babam, teyzem, amcam. Canım annem. Bana bir şey ya ben maçı salsam mı diyorum. Ya salayım mı maçı arkadaşlar? Yani çok kötü ilerliyorum. En iyisi salmak maçı ya. Bence salalım maçı ama salmayacağım ya. Salmayacağım. Videodayım.
Benim telefonla mı?
Yok.
Benim telefonla mı?
Buradayım. Anne videodayım. Oyun oynayamadım. Bir dakika.
Şöyle. Bunları gıcık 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 gıcık. Ana anasını. Uf ama. Yeter ama yeter, ben nereye tutayım abi, ne yapıyor bu? Ya beş x iki tanesi bütün saldırımı tutuyor. Bir cadı ya. Ben ne yapayım bu adama şimdi? Ben ne yapayım abi? Ya ne yapmam bekliyorsunuz benden? Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapmam? Ne, ne yapayım ben? Ne yapayım ben bu o ya? Ne yapayım? Orkçular. Tamam, biliyoruz. Ezberledik artık. Bir cadı atacağım. Atabilir de. Bize sarmaşığın falan elimde. Hadi abi, o kuleyi alacağız. O kuleyi almalıyız. O kuleyi alacağız. Alacağız o kuleyi. Ay adam da sarmaşık attı. Ya, ıh! Allah'ın cezası. Yuh, otuz iki kupa mı? Abartma abi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bugün bitirdik. Haydi güle güle. İyi işler, iyi günler.